Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli tarih öğretmeni Aysel Eroğlu. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavlarında çıkan tarih sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde 2021 AYT kısmında, yani Türk Dili ve Edebiyatı ile Sosyal Bilimler Testi'nin birinci kısmında yer alan tarih sorularımızın çözümünü yapalım. Hadi hep beraber sorularımıza bakalım. Biliyorsunuz bu testte 25 ile 34 arasındaki sorular tarih dersine ait. Soru 25 ile başlıyorum. İlk çağ Anadolu uygarlıklarının dünya ortak mirasına katkıları hakkında araştırma yapan Serhat'ın aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşması beklenir? A. Çivi yazısının icat edilmesi. B. Paranın ticaret hayatında görülmesi. C. Tek tanrı anlayışının ortaya çıkması. D. Alfabenin oluşturulması. E. Güneş takviminin hazırlanması. Çözümüne baktığımızda sorumuzdaki ipucu ilk çağ Anadolu uygarlıkları. A'ya bakalım, çivi yazısının icat edilmesi, Sümerler. B'ye bakalım, paranın ticaret hayatında görülmesi, Lidyalılar, takas usulünden sonra paraya geçiş yapmışlardı. Tek tanrı anlayışının ortaya çıkması, İbraniler. Alfabenin oluşturulması, Fenikeliler. Güneş takviminin hazırlanması ise Mısırlılara aittir. İlk çağ Anadolu dendiği için A, C, D ve E Anadolu dışındaki coğrafyalardır. B'ye baktığımızda Lidyalılar ise bir Anadolu uygarlığıdır. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği. 26. sorumuza bakalım. Yüeçileri ve 26 kavmi göğün yardımı, subaylarımın muharipliği, atalarımın kudretiyle yendim ve hakimiyetim altına aldım. Yay çekebilen tüm kavimler tek bir aile gibi birleştiler. Kuzeydeki memleketlerde asayişi kurdum. Sonunda herkes barış içinde yaşayabilecektir. Çin İmparatoru Hunlarımın Çin Seddi'ne yaklaşmasını istemiyorsa, elçimin oraya gelişine kadar geri çekilmesi lazımdır. Çin İmparatoruna bu mektubu yazan Mete ile ilgili 1. Teşkilatçı bir karaktere sahip olduğu, 2. Milletinin mücadele gücüne inandığı, 3. Çin devletini ortadan kaldırmak istediği yargılarından hangilerine ulaşılabilir?
Çözümüne baktığımızda metne bağlı olarak Mete ile ilgili 1. Teşkilatçı bir karaktere sahip olduğunu söyleyebilir miyiz? Evet, yay çekebilen tüm kavimler tek bir aile gibi birleştiler cümlesine baktığımızda teşkilatçı bir karaktere sahip olduğu ifadesine bizi ulaştırır. Milletimin mücadele gücüne inandığı Yüeçileri ve 26 kavmi göğün yardımı, subaylarımın muharipliği, atalarımın kudretiyle yendim ve hakimiyetimi altına aldım derken milletinin mücadele gücüne inandığına ulaşılabilir. Çin devletini ortadan kaldırmak istediği verilen metinde böyle bir ifadeye rastlayamıyoruz. O yüzden bunu saymıyoruz. Ulaşılabilir olduğu için 1 ve 2, yani doğru cevabımız C seçeneği. Soru 27'ye bakalım. Hazreti Ebu Bekir döneminin ilk zamanlarında İslam devleti içerisinde karışıklıklar yaşanmıştır. İfadesini kullanan bir tarihçinin 1. Ridde Savaşları, 2. Cemel Vakası, 3. Haricilerin ortaya çıkması durumlarından hangilerine örnek göstermesi beklenir? Cemel Vakası ve haricilerin ortaya çıkması Hazreti Ali döneminin siyasi gelişmeleridir. Son halifemiz Hazreti Ali dönemidir. Ridde Savaşları ise bazı yalancı kimselerin peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkması ve dinden dönenlerin çoğalması üzerine Hazreti Ebu Bekir döneminde yapılan savaşlardır. Beklenir dendiği için yalnızca biri kabul edeceğiz. Doğru cevabımız A seçeneği. 28. soruya bakalım. Başlangıçta Zengilere bağlı olarak faaliyet gösterirken daha sonra Mısır'ı ele geçirerek bağımsız olan Selçuklu devlet geleneğinin Mısır'da yerleşmesini sağlayan, Mısır'da Şii Fatimi hilafetini sonlandırmanın yanı sıra Haçlılara karşı da başarılı bir mücadele yürüten devlet aşağıdakilerden hangisidir? Özellikleri verilen bu devlet Eyyubiler Devleti'dir. Doğru cevabımız Eyyubiler. Diğerlerine baktığımızda Tolunoğulları Mısır'da kurulan ilk Türk devletidir. Samaniler Orta Asya ve Doğu İran'da kurulan bir devlettir. Memluklar Mısır'da kurulan bir Türk devletidir. IŞİD'ler de Mısır'da kurulan Türk devletidir. Eyyubiler ise soruda özellikle de Haçlılara karşı mücadele yürüten devlet olarak karşımıza çıkmıştır.
29. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde 17. yüzyılda baş gösteren İstanbul ayaklanmalarının nedenlerinden biri değildir? A. Yeniçerilerin ulufelerinin ayarı düşük akçe ile ödenmesi. B. Taht değişiklikleri yüzünden cülüs bahşişi sorununun ortaya çıkması. C. Kapıkulu ocaklarına usulsüz ve gereğinden çok asker alınması. D. Devlet adamlarının kendi çıkarları için kapı kullarını kışkırtması. E. Sancağa gönderilen şehzadeler arasında taht kavgaları yaşanması. Evet, İstanbul ayaklanmalarının Yeniçeriler tarafından çıkarıldığını biliyoruz ve Yeniçeriler bu ayaklanmaları neden çıkarmıştır? A'daki Yeniçerilerin ulufelerinin ayarı düşük akçe ile ödenmesinden, B'deki taht değişiklikleri yüzünden cülus bahşişi sorununun ortaya çıkmasından, Kapıkulu ocaklarına usulsüz ve gereğinden çok asker alınmasından ve devlet adamlarının kendi çıkarları için kapı kullarını kışkırtmasından İstanbul ayaklanmaları nedenleri arasındadır diyebiliriz. Ama biz değildir'i arıyoruz. Olumsuz soru kökümüz. E'ye baktığımızda ise sancağa gönderilen şehzadeler arasında taht kavgaları yaşanması bu sorumuzla, yani İstanbul ayaklanmaları nedenleriyle ilgili değildir arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği. 30. sorumuza bakıyoruz. Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın isyanı üzerine Osmanlı Devleti ile Rusya arasında 1833 yılında imzalanan Hünkar İskelesi Antlaşması'ndan tedirgin olan İngiltere aşağıdaki devletlerden hangisiyle işbirliğine yönelmiştir? A. Almanya, B. Avusturya, C. İtalya, D. Fransa, E. İsveç. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında 1833 yılında imzalanan Hünkar İskelesi Antlaşması'na göre, hatırlayalım, Rusya ile Batı devletlerinden biri arasında savaş olursa Osmanlı Devleti Çanakkale Boğazı'nı Rusya ile savaşan devletin donanmasına kapayacaktı. Ancak Rus gemileri boğazlardan serbestçe geçebilecekti. Böylece Rusya boğazlardan geçebilecek tehlikelere karşı korunmuş ve boğazların kontrolünde söz sahibi olmuştur. Bu durum başta İngiltere olmak üzere Avrupalı devletleri endişelendirmiştir. İngiltere bu yüzden Rusya'nın boğazları kullanıp Akdeniz'e inebilmesi ihtimaline karşı D seçeneğinde yer alan Fransa'yı yanına almış ve antlaşmayı protesto etmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği.
31. sorumuza bakalım. Mondros Mütarekesi'nin imzalanmasının ardından Mustafa Kemal Paşa 6 Kasım 1918 tarihinde İstanbul'a Sadrazam Ahmet İzzet Paşa'ya gönderdiği telgrafında orduları terhis edecek ve İngilizlerin her dediğine boyun eğecek olursak ihtirasların önüne geçmeye imkan olmayacaktır demiştir. Buna göre Mustafa Kemal Paşa 1. Mütareke şartlarının uygulanmaması. 2. Wilson ilkelerinin reddedilmesi. 3. Teslimiyetçi politikalardan vazgeçilmesi. Taleplerinden hangilerini dile getirmiştir? Evet, çözümümüze bakacak olursak, Mustafa Kemal Paşa gönderdiği telgrafla Osmanlı Devleti'ni İtilaf Devletleri'nin kontrolüne bırakan Mondros Mütarekesi'nin hayata geçirilmemesini, aksi durumda ülke topraklarının tehlikede olduğunu, nereden orduları terhis edecek ve İngilizlerin her dediğine boyun eğecek olursak buradan anlıyoruz. Ülke topraklarının tehlikede olduğunu ve bu teslimiyetçi politikadan vazgeçilmesi gerektiğini de ifade ediyor. Oysa ikinci maddede yer alan Wilson ilkelerinin çoğunlukla emperyalist planlara karşı olduğu düşünüldüğünden Mustafa Kemal Paşa telgrafta Wilson ilkelerinin reddedilmesi ile ilgili bir yaklaşımda bulunmamıştır. Hangisi dile getirilmiştir dendiği için Wilson ilkelerini eledik. 1 ve 3. Yani C seçeneği doğru cevabımız. 32. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele yıllarında Karadeniz bölgesindeki asayişsizliği önleyip Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin otoritesini sağlamak amacıyla kurulmuştur? A. Kuvayi Seyyare, B. Kuvayi İnzibatiye, C. Merkez Ordusu, D. Yeşil Ordu, E. Teşkilat-ı Mahsusa. Evet, çözümüne bakalım. Tanıyalım hepsini de. Kuvayi Seyyare, Kurtuluş Savaşı'nda Ethem önderliğinde kurulan Kuvayi Milliye Birliği'nin adıdır. Kuvayi İnzibatiye, İstanbul hükümetinin Kuvayi Milliye'ye karşı kurduğu askeri örgüttür. Yeşil Ordu, Sovyet Rusya'da kurulan rejimden etkilenenlerin Anadolu'da halk güçleriyle benzer bir düzen kurmak amacıyla oluşturdukları cemiyettir. Teşkilat-ı Mahsusa İttihat ve Terakki Cemiyeti içerisinde Enver Paşa'ya bağlı olarak kurulan gizli örgüttür. Bunların Karadeniz bölgesindeki asayişsizliği önlemek gibi bir amaçları bulunmamaktadır. Elediklerimize bakıyorum. A, B, D ve E seçenekleri.
Merkez Ordusu ise merkezi Amasya olan ve Karadeniz bölgesindeki Rum isyanları ile mücadele eden askeri birliktir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği. 33. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Sakarya Zaferi'nin ardından İtilaf Devletleri'nin kendi çıkarları doğrultusunda fikir ayrılıkları yaşayarak almış oldukları kararlar sonrasında ortaya çıkan durumlardan biri değildir? Olumsuz bir soru kökümüz var. A. Ankara Antlaşması'nın imzalanması. B. Güneybatı Anadolu'daki işgalin sona ermesi. C. Malta'daki Türk esirlerin serbest bırakılması. D. Yunan ordusunun Afyon'da savunma hattı kurması. E. Kars Antlaşması'nın imzalanması. Seçeneklerimizi eleyelim arkadaşlar. Sakarya Zaferi sonrası Fransa ile İngiltere arasında Anadolu işgali konusunda fikir ayrılıkları yaşanmaya başladı. Fransa'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Ankara Antlaşması yapması ve Güneybatı Anadolu'da işgal ettiği topraklardan çekilmesi ile İngilizlerle yapılan antlaşma sonrası Anadolu'daki İngiliz esirlerine karşılık Malta'daki Türk esirlerin serbest bırakılması, İngiltere-Fransa arasında yaşanan ayrılığı ortaya koymaktadır. Sakarya Zaferi sonrası İngiltere'nin desteğini büyük oranda kaybeden Yunanlılar Afyon'da bir savunma hattı kurmaya başlamıştır. Ancak Kars Antlaşması'nın İtilaf Devletleri'nde yaşanan bu fikir ayrılığıyla bir ilgisi bulunmamaktadır. Evet, elediğimiz şıklarımıza bakalım. A'yı eledik, B'yi eledik, C ve D'yi de eledik. Kars Antlaşması ise Sovyetler Birliği'ne bağlı Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan. Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan devletleri ile kim arasında olmuştu? Türkiye Büyük Millet Meclisi arasında imzalanan ve Türkiye'nin doğu sınırını kesinleştirdiği antlaşmadır. Sorumuzla herhangi bir ilgisi yoktur, değildir dediği için doğru cevabımız E seçeneği. 34. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin 1 Kasım 1922'de saltanatın kaldırılmasına giden süreçte etkili olduğu söylenemez?
Evet, olumsuz. A. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ankara'nın resmen başkent olarak kabul edilmesi. B. 1921 Anayasası'nda egemenliğin millete ait olduğuna dair hükmün bulunması. C. Osmanlı hükümetinin Lozan Konferansı'na katılmak için çalışmalar yapması. D. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir gücün bulunmadığına dair karar alınması. E. Osmanlı hükümetinin Anadolu'da kazanılan zafere sahip çıkmaya çalışması. Evet, sorumuzda 1 Kasım 1922'deki saltanatın kaldırılmasına giden süreçte etkili olduğu söylenemez dediği için bu tarihten öncesi veya sonrasını aramamız gerekiyor seçeneklerde. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ankara'nın resmen başkent kabul edilmesi 13 Ekim 1923'tür. Dolayısıyla 1 Kasım 1922 tarihinde, yani saltanatın kaldırılmasına giden süreçte değil, daha sonraki süreç için geçerli olan bir tarihtir. Doğru cevabımız bu yüzden A seçeneğidir. B'ye baktığımızda 1921 Anayasası'dır ki bu o süreç içerisindedir. Osmanlı hükümetinin Lozan Konferansı'na katılmak için çalışmalar yapması yine Lozan'da biliyorsunuz iki hükümet birden çağrıldığı için saltanat kaldırılmıştır. O süreç içerisinde yaşanan bir gelişmedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üzerinde hiçbir gücün bulunmadığına dair karar alınması 23 Nisan 1920'de verilen, meclise verilen önergede yer alan ifadedir. Osmanlı hükümetinin Anadolu'da kazanılan zafere sahip çıkmaya çalışmasında da burada hala Osmanlı hükümetinin var olduğunu düşünürsek 1 Kasım 1922 saltanata giden süreç içerisinde yer aldığını görürüz. Ama 13 Ekim 1923 tarihi bu olayların dışında kalıyor. O yüzden de doğru cevabımız A seçeneği. Evet, bugün sizinle 2021 AYT Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler Testi'nin birinci kısmında yer alan tarih sorularımızı çözümlemiş bulunuyoruz. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.